Cenab-ı Hakk'a hangi ismi şerifiyle hitap edecek olursa o elif lamla beraber söylenmez. Er-Rab'dır Cenab-ı Hak da Ya Rab dersin. Er-Rahman'dır. Hitap ederken Ya Rahman dersin. Ya Allah dersin. Ya Halim dersin. Ya Sabur dersin.
Bunlara başlarken bir destur alma gereği var mı acaba?
Elbette ki Esmaullahül Hüsna'nın hepsinin havası vardır. Hepsine müvekkel olan melaike-i kiram vardır. Onların zikri hususunda icazeti olan bir kimselerin onu okuyacak talip olanlara izin vermesi, onun hal ve şanını anlaması gerekir. Tabanca almak belki herkesin harcıdır ama tabancayı kullanabilmek herkese olmaz. İzinli olmak lazımdır. Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinde de her zikr-ü tesbihin, mukaddes kelamın, Cenab-ı Hakk'ın kelamının hepsinin havası var, kuvveti vardır. Üzerine müvekkel melaike-i kiram, huddam vardır. Herkes kitapta bir şey görüp de kitapta böyle zikrederse bu olur, zikrederse şu gelir, şu gider diyerekten kendi kendine bir işlere girişmesi sonunda ona ya korkutucu bir hal gelir, üzerinde kalır veyahut daha başka türlü ona sevmeyeceği bir hal gelir. Böyle işlerde elbette ki izinli olan bir kimseye danışması lazımdır ki o mezun olan adam ona ne kadar miktar bunu okuyabileceğini bildirsin ve izin versin. İzinsiz okuyuş bazı defa boşa dönen dolap gibi olur. Döner su çekmez. Döner araba yürümez. Her şeyin bir usulü istilahı vardır. Din manevi kuvvettir. Elbette ki ona inanan kimselere manevi kuvvet aşılanır. Sonra o kuvveti idare edemese onu mahkum eder. Nefsi oynar. Şeytan onu aksi yola çeker. Onun için elbette ki bütün dini hizmetlerde bilhassa ayet-i kerimelerin ve Esmaullahil Hüsna'nın havası hakkında okumak isteyen, zikretmek isteyen kimselerin ehline danışmaları, ehlinden icazet almaları mühimdir.